Devam ediyoruz. Bana çikolata çıktı. Sıra sende.
Bak.
Aç bir tane.
Lütfen lütfen. Ah!
Yeah!
Peynir mi lan bu?
Evet, kaşar peynir.
Ben bunu niye elimle yemem?
Tamam. Bunu da kenara koyalım. Yaşasın. Şimdi geriye kalanların hepsi benim için güzel şeyler. Ben devam ediyorum.
Hadi devam edelim. Dur şey açayım karşıya. Hadi.
Ne?
Pekmez.
Evet.
Oh bana kim var Allah'ım.
Pekmez. Lan sessiz ol.
Bana hep tatlı şeyler çıkıyor Akif.
Sessiz ol lan.
Evet, bu pekmez.
Tamam.
İnşallah ben açıyorum ben.
Hadi.
Kötüymüş lan. Aa, mayonez o.
Güzel.
Ha, güzel. Tadını bir yeriz.
Bozuk mu?
He, boz. <laughs>
Benim Allah belamı var.
Bu kusmuştu bir kere. Hadi hadi. Hadi.
Bu ne lan?
Açılanları kenara koyun oğlum.
Yani son iki tane kaldı.
Hayır.
İki tane kaldı.
Bak 3 tane açmadık ki.
İki ben açtım, iki ben açtım.
2 ben açtım ki. <laughs>
İki ben açtım, iki bu açtı. Ben bu sefer de bunu açıyorum. Nar ekşisi.
Tamam.
Sana da ketçap kaldı.
<laughs> Ya bana niye şans?
Hayır oğlum, şunu da açmadık la. Şunu da açmadık.
Açtık onu, mayonez.
Ha, şuna. Şu altı şeydi. Kaşar peynir.
Aynen. Yok lan pekmez.
Pekmez 3 de kaşar. Tamam hadi. Hadi.
Gerek yok.
Ya.
Peynir gittikten sonra zaten.
<laughs> Mutlu oldu çocuk. <laughs>